Herkese selam sevgili dostlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Herkese iyi akşamlar, iyi geceler diliyorum. Türkiye kıskanan Almanya'dan herkese selamlar. Sevgili dostlar, öncelikle sizden ricam kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Ve videoma like atmanızı rica ediyorum. Ama kanalıma abone olursanız gerçekten beni mutlu etmiş olursunuz. Gerçekten aboneye ihtiyacım var. Yani anlayış göstermenizi rica ediyorum. Her videonun başında bunu söylediğim için de affedersiniz diyorum. Sevgili dostlar, şimdi başlığa gelince başlıkta Erdoğan Mehdi'ymiş başlığını attım. Öncelikle antiparantez olarak da şunu belirttim. Bazı videolarımda sonradan başlığı değiştiriyorum. Bundan sonra videolarımın başında bunu diyeceğim. Sonradan başlığı değiştirebilirim. Bunu siz de bilin lütfen. Sonradan başlığı değiştirebilirim. Ama şu anki başlık şu: Erdoğan Mehdi'ymiş. Evet dostlar, açıklama bölümüne de şaka yapmıyorum dedim. Evet, gerçekten şaka yapmıyorum. Yani trollemiyorum. Şey değil yani, bu trolleme değil yani, bu dalga geçme değildir. Bu gerçek bir şey. Erdoğan Mehdi'ymiş. Evet, konu nereden çıktı? Konu şu. Gazeteci Cevheri Güven kendi YouTube kanalında bu konuyu ele aldı ve bir mektuptan bahsediyor. AKP'liler arasında, AKP'lilerin WhatsApp grupları arasında dolaşan bir mektuptan bahsediyor. Mektubun imzacısının ismini Google'dan aratmış. Herhangi bir şey yok. Yok, isme dair bir şey yok. Belki uydurulmuş bir isim, kurgu bir isim olabilir ki büyük ihtimalle. Şimdi işte Mehdi 2011'de alimlere zuhretmiş. 2018'de kalbi işte yıkanmış. Aynen Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın kalbinin Cebrail Aleyhisselam tarafından yıkanması. Ondan sonra 6 Haziran 2025'te de Mekke'de zuhur edecek. Yani açığa çıkacak, alenileşecek Mehdi. Şimdi işte dikkat ediyorsanız tarihler hep Erdoğan'a göre ayarlanmış mektupta. İşte mektupta manevi jargonlar böyle kullanılarak bahsediliyor. İşte Mehdi'nin işte o sarıkları Şam'a çağırması, adeta Erdoğan'ın işte hani Şam'da namaz kılacağız şeyi vardı ya, hatırlıyor musunuz? Erdoğan'ın işte Şam'da namaz kılacağız şeyine vurgu yapar gibi Suriye Şam'a çağırdı işte sarıkları. İşte vesaire vesaire bahsediliyor. Şimdi sevgili dostlar, Erdoğan gerçekten yani az önce ben bir YouTube'da gerçi şu an durdurdum, izliyorum. Bir ilahiyatçıya yorumlatılıyor bu. Bu tamamen diyor ki eğer bir konu Kur'an-ı Kerim'e ve hadis-i şeriflere dayandırılmıyorsa kim ne rüya görürse görsün, kim olursa olsun onun sözleri şey yapmaz, dikkate alınmaz. Şimdi Mehdiyet kutsi, yani kutsal bir şey, yani dini bir şey, jargon, dini bir jargon. Şimdi Mehdi olacak kişi Allah'ın emri doğrultusunda gitmesi lazım değil mi? Peki Allah'ın emrinde yolsuzluk var mı? Hırsızlık var mı? İnsanları birbirine düşürme var mı? Değil mi? İslam kardeşliği, Allah Müslümanlar kardeştir diyor. Erdoğan insanları kutuplaştırıyor, birbirine düşürüyor kendi iktidarı için. Sonra İslamiyet'te Allah der mi zulüm yapın diye? Haşa. Erdoğan zulüm yapıyor, insanlara zulüm yapıyor. Eski beraber yürüdüğü Gülenistleri akıl almaz zulümler yapıyor. Kadınlar, hamile kadınlar, çocuklar, bebeler, askeri lise öğrencilerini hapse atıyor. Mallarına el koyuyor. Peki var mı Mehdiyet'te böyle bir şey? Sonra Mehdiyet'te yani cibiliyetsiz değil, der mi bir Mehdi siyasi rakibine? Cibiliyetsiz ne demek? Onu yaratan Allah'tır. Onun cibiliyetini belirleyen Allah'tır. Sen kullandığın kelimenin farkında mısın? Mehdiyet'te peki şey var mıdır? İnsanları aldatmak. Yani bu kadar dini jargon kullanıyorsun. Bu kadar dinden, imandan, maneviyattan dem vuruyorsun. Ankara'da 1150 odalık sarayın var. Günlük 7-8 milyon dolar TL masrafı olan. Başka şehirlerde sarayların var. İşte ilkbahar, yaz, sonbahar, kış sarayları. Yani ben şaka yapmıyorum. Gerçekten başka yerlerde de sarayları var. Uçak filoları var. Tek bir tane uçağı 500 milyon dolardan. Uçak filoları var. Sonra şey araba filoları. Millete maneviyattan dem vuracaksın. Mehdilikten, halifelikten dem vuracaksın. Ama hiç de halifenin, Mehdi'nin yapmayacağı şeyleri yapıyorsun. İnsanlar çöpten ekmek toplarken günlük 7-8 milyon TL'lik masraf olan bir sarayın var. Nasıl Mehdilik bu? Onun için demek ki gerçekten üretecek bir şey kalmadı. Topluma verecek bir şey kalmadı. Artık şarlatanlığa başladı. Etrafındaki heriflerin elinde oyuncak olmuş durumda. Hani bugün halife ilan etse, kendini Mehdi ilan etse kim kabul eder? Hangi bir İslam dünyasını da hangi şey kabul eder? İran, Acem dünyası kabul eder mi? Arap dünyası kabul eder mi? Şimdi ben normalde not etmiştim. iPad'imin notlar bölümüne. Erdoğan dünya lideri, dünya lideriymiş diyecektim. Erdoğan değil de ondan şeyi anlatacaktım. Şimdi kardeşim Suudi Arabistan geldi Türkiye topraklarında Büyükelçilikte bir gazeteciyi katletmedi mi? Akıl almaz bir şekilde yani şeyini vücudunu eriterek kimyasallarla. Aynı Suudi Arabistan bunu Türkiye topraklarında yaptı. Ondan sonra Türkiye bunu çok dillendirince Türkiye mallarına ambargo uygulamış durumda. Şu an Türkiye'nin malları satılmıyor. Yasak şeydi Suudi Arabistan'da. Geçen sene Suudi Arabistan'ın Türkiye ihracatı 3 milyar dolar olmuş. Ve Erdoğan önümüzdeki Şubat ayında Suudi Arabistan'ı ziyaret edecek. Ziyaret edecek. Nasıl bir şey? Bak hem topraklarında cinayet işlediler şeyde büyükelçilikte, hem mallarına ambargo koydular, hem de Sana 3 milyar dolarlık mal sattılar. Ondan sonra sen ayağına gidiyorsun. Şeyin ayağına gidiyorsun. O kralın ayağına gidiyorsun. Muhammed Wall Street Journal gazetesinde Amerika'nın Muhammed bin Selman şeyin sözünü almış Erdoğan'dan. Kaşıkçı cinayetini dillendirmeme sözünü almış. Bak bir taşla kaç kuş, bak sözde dünya lideri. Daha dünya liderini şey yapamadı. Bir de Halife Mehdi olacak. Adamın topraklarını cinayet işlediler. Mallarına boykot uyguladılar. Olmadı sana 3 milyar dolarlık geçen sene mal sat. Kendi malından sattı. Sen ne gidiyorsun? Ayağına gidiyorsun. Söz söz veriyorsun. Şeyi dile getirmeyeceğim. Kaşıkçı cinayetini dillendirmeyeceğim diye. Etrafındaki işte Erdoğan'ın şarlatanları, gerçekler böyleyken etrafındaki şarlatanlar Mehdi, Halife, böyle toplumu işte şey kendi taraftarlarını kandırmak için, diri tutmak için. İşte işin içine cemaat mektupta işte işin Bediüzzaman'dan tutun diğer cemaatleri, tarikatları da katıyorlar. Yani herkesi aslında işin içine katıyorlar. Kendi harami düzenleri biliyor, seçilemeyeceğini herhalde farkında. Hani ekonomi kitabını yazdık diyenler 3 gün sonra ekonomi kurtuluş savaşı veriyoruz dediler. Ha, bu nasıl mehdilik? Yalan bir günün bir günü tutmuyor. Yalan dolan, yalan ağzında yuva yapmış. Böyle mi Mehdi olunur? Ya önce sen şey ol, önce sen normal bir asgari bir Müslüman ol. Mehdi, halifelik de gerekmez ya. Allah verdi verdi, bak değerini bilmedi. Hırs, Üstad Bediüzzaman der ki hırs sebebi hasarettir. Kayıp sebebidir. Cumhurbaşkanlığını verdi Allah. Yok ben başkan olacağım. Bak Üstad der ki, tekrar edeyim. Hırs sebebi hasarettir. Kayıp sebebidir yani. Cumhurbaşkanı oldun. Yok ben işte yetmeyeceğim partimim. Partili Cumhurbaşkanı başkanlık sistemi. E şimdi öyle bir sistem geldi ki ayağı çukurda. Ekonomi de mahvoldu. Ondan sonra şimdi bir hadi getirsin şeyi sandığı, tokadı yer. Yani hile yapmazlarsa seçilemeyecekleri garanti gibi bir şey. Allah bilir ama ya seçilse de yine bu ekonomi, millet ya Türkiye araştırma yapılmış, ülkenin %50'si geçinemiyormuş. Gençler bir ülkenin kalkındıracak olan gençler yurt dışını nasıl giderim onun planlarını yapıyor. Son bir yılda bilmem kaç bin doktor ülkeyi terk etmiş. E, nasıl bir şey bu? En ucuz sigara 22 TL. Hadi sigara sağlığa zararlı, evet. Ama sonuçta insanları strese sokuyorsun. Psikolojisini alt üst ediyorsun. İnsanlar sigara içiyor, şu bu. Onu da pahalı hale getiriyorsun.
İşte Mehdi. Mehdi'ye bak çay demle. <laughs> Yani öyle ama yani. <laughs> Mehdi'ye bak çay demle gerçekten. Ne diyeyim yani Allah aşkına? Böyle Mehdi mi olur ya? İnsanları kardeşliği bu. Allah diyor ki Müslümanlar kardeştir. Erdoğan aileleri birbirine bölmüş, parçalamış. Bırak kardeşliği teskin edeceğini, kuvvetlendireceğini. Allah zulmetmeyin diyor. Bugün Erdoğan en çok Müslümanlara zulmeden Erdoğan. Yani şey olarak. Evet, şu an en çok Müslümanlara zulm. Evet, gerçekten Erdoğan. Hamile kadınları içeri atıyor. Bebekleri içeri atıyor. Bu nasıl Mehdilik? Gerçekten Mehdi'ye bak çay demle diyorum. Like atarsanız sevinirim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Dostlar, Allah'a emanet olun. Allah bizi sahte Mehdi'lerden, <laughs> sahte halifelerden <laughs> korusun. Yani gülmem geliyor gerçekten öyle ya. <laughs> Bu ilahiyatçının dediği gibi bir <laughs> Mehdi çıkmadan önce adaylar ortaya sahtesi çıkar diyordu. Gerçekten de öyle. Sahtesi çıkmaya başladı. Şarlatanlık yani, başka bir şey değil. Hani uysa neyse de ikinci Abdülhamit'le kendini hiç kıyaslamasın. Abdestsiz ayak yere basmayan birisi ve dediğini de yapan birisi yani. Abdülhamit cennet mekan. Bu sahtekar, sahtekarın teki, ne Mehdi'si. Allah'a emanet olun.